Hadi.
Gelsene. Gel ulan.
<laughs>
Tamam anam, gönderirim. Aysun!
Gel canım gel.
Hadi yavrum gelsene.
Güle güle aslanım. Yine bekle. Hala bakıyor.
Hala bakarlar.
Beğenemedin ha? <laughs> Hadi gel. Seni beğendi galiba.
Seyirlik miyiz ulan burada? Ne bakıyorsun?
Hadi gel.
Aa, yeni biri galiba. Bir fış fış ha?
Hadi gel. Bir şeyler yaparız.
Hadi hayatım yürü.
Sadece seyrederler.
Hadi tatlım. Gel artık.
Abla seninle bir görüşebilir miyiz?
Tamam, geliyorum.
Dayanamayacağız ama hadi ha?
Hadi.
Abla nasıl kız? Parkta buldum. Fıstık gibi bir kız. Yalnız fazla ürkütme yoksa kaçıverir ha. Neyse sen işini bilirsin. Bizi de görürsün artık, tamam mı?
Tamam.
<laughs>
Bak yavrum. Burası artık senin evin sayılır. Ben de senin annenim. Bundan sonra her derdini bana anlat. Ah bakayım şöyle. Ay pek de güzel saçları varmış. Ah canım. Oh maşallah yavrum maşallah. Ah canım canım. Maşallah pek de güzelmiş. Oh Allah bağışlasın.